T V Bolu nokta com.
Bunu mu sürüyor, bunu mu? Bunu. Bu da bizi bıraktı.
Değerli basın mensupları, kıymetli kamu çalışanları, malumunuz olduğu üzere iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan altıncı dönem toplu sözleşme görüşmeleri yirmi altı Temmuz itibariyle başlamıştı. Yetkili konfederasyon ve diğer konfederasyonların teklifleri kamu işveren heyeti yani hükümete sunulmuş. iki Ağustos'ta ise görüşmeler başlamıştı. Aradan geçen süre zarfında yine hepinizin malum olduğu üzere konfederasyonlar olarak hükümete iki bin yirmi iki yılı için yüzde yirmi bir artı yüzde üç refah payı, altı yüz T L seyyanen zam, iki bin yirmi üç yılı için yine yüzde on yedi zam ve yüzde üç refah payı olmak üzere tekliflerimiz iletilmişti. Bunun yanında sözleşmelilerin kadroya geçirilmesi başta olmak üzere üç bin altı yüz ek göstergenin, eş yardımının artırılmasının, toplu sözleşme ikramiyesinin artırılmasının, vergi diliminin yüzde on beşte sabitlenmesi, doğum öncesi ve sonrası izinlerin artırılması gibi yüzlerce talebimiz kamu işveren heyetine sunulmuştu. Kamu işveren heyeti ilk defa on iki Ağustos'ta teklifini açıklamış ve iki bin yirmi iki yılı için beş artı altı, iki bin yirmi üç yılı için ise altı artı altı vererek kamu çalışanlarını, kamu emeklilerini bir anlamda sükûnü hayata uğratmıştı. Buradan haykırıyoruz. Bugün yetkili konfederasyon olarak on dokuz Ağustos Perşembe günü saat on sekiz sıfır sıfırda Ankara Tandoğan Meydanı, eski adıyla yeni adıyla Anadolu Meydanı'nda kamu çalışanlarının ve emeklilerin sesini haykıracağız. Biz ekonomik verilerin, TÜİK göstergelerinin söylediği şekilde istiyoruz. Yani büyüyen Türkiye'den hakkımızı, büyüyen ekonomiden payımızı istiyoruz. Herkes bilsin, şunu bir kere daha ifade ediyoruz. Kamu çalışanları devletin yükü değil, bu devletin gücüdür. Gören gözüdür, işiten kulağıdır. Bu anlamda devlet memurları çalışırsa devleti vatandaş karşısında görür. Emekliler yıllarca devlete yaptığı hizmetin karşılığını görürse hakkını vermiş olunur. Şu çarpıklığı emekliler adına bir cümleyle ifade edeceğiz ve az sonra bugün buradan diğer illerde olduğu gibi Ankara'ya, Türkiye'nin kalbine kamu çalışanları olarak hareket edeceğiz. Emekliler emekli olduğu zaman aile yardımı kesiliyor. Yani insan emekli olduğunda işinden ayrılabilir ama eşinden ayrılmıyor. Bu çarpıklığı yıllarca söyledik, bugün de haykıracağız. Bu ve buna benzeri tekliflerimizle kamu işveren heyetine Türkiye'nin başkentinden, Türkiye'nin kalbinden, Ankara Tandoğan Meydanı'ndan haykıracağız.
Ankara'ya uzak iller geceden bu yana Anadolu akın akın Anadolu'ya geldi. Biz Bolu olarak yakın olmamız sebebiyle şu anda buradan iki otobüs, on beş özel araç ve ilçelerden de yine üç otobüs ve onlarca özel araçla Bolu'daki kamu çalışanlarının sesi olacağız, kulağı olacağız. Değerli basın mensupları, sizler aracılığıyla tekrar ifade ediyoruz. Bizler kamu çalışanları olarak hakkımızı istiyoruz. Hakkımız alınıncaya kadar dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendika Kanunu'nun bize tanıdığı bütün haklardan faydalanacak bütün eylemleri yapacağız. Ta ki hakkımız alıncaya kadar. Sözü fazla uzatmadan Bolu Memur Sen Teşkilatı olarak Ankara'ya, Türkiye'nin kalbine kamu çalışanlarının sesini, taleplerini haykırmaya hareket ediyoruz. Katılımlarınız, katkılarınız ve kamu çalışanlarının sesine kulak verdiğiniz, kamuoyuna duyurduğunuz için siz basın mensuplarına da Memur Sen Bolu Teşkilatı olarak teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Özel araçlarla gidenler özel araçlarına yolda kopmuyoruz, konvoy halinde gidiyoruz. Yeni Çağ Gere'de mengin aldıktan sonra Gere'de otoban gişelerinden konvoy halinde hareket ediyoruz.
Arkadaşlar mengen yok değil mi? Yeni Çağ Gere'de sadece. Mengene girecek mi?
T V Bolu nokta com.